Merhaba. Hiç merak ettiniz mi? Başarılı bir öğretmenin en büyük sırrı, o gizli gücü nedir diye? Cevap aslında çok basit ama bir o kadar da etkili, mükemmel hazırlanmış bir ders planı. İşte bugün bu planın yapı taşlarını, o 12 temel bileşeni hep birlikte mercek altına alıyoruz. Peki, sıradan iyi bir dersi, öğrencilerin aklından çıkmayacak, işte bu dedirtecek o harika deneyime dönüştüren sihirli dokunuş ne? Her şey ama her şey sağlam bir planla başlıyor. Gelin şimdi bu planın olmazsa olmazlarına, her öğretmenin mutlaka bilmesi gereken o kritik unsurlara bir bakalım.
Yol haritamız hazır. Bu 12 temel bileşeni aklınızda daha iyi kalsın diye 4 ana başlıkta topladık. Önce planlamanın temellerine, sonra öğrenmenin özüne bakacağız, ardından sınıftaki uygulamaya geçip en sonda dersimizi nasıl bir üst seviyeye taşıyacağımızı göreceğiz. Hadi başlayalım.
İlk durağımız planlamanın temel taşları. Yani daha en başından her şeyin net ve profesyonel olmasını sağlayan o ilk adımlar. Sağlam bir binanın temeli gibi düşünün. Birinci ve en temel unsurumuz başlık. Biliyorum kulağa basit bir formalite gibi geliyor olabilir ama aslında bu sizin profesyonel imzanız. Dersin konusu, sınıf seviyesi ve tabii ki adınız. Bu bilgiler planınıza bakan bir yöneticinin veya meslektaşınızın saniyeler içinde her şeyi anlamasını sağlar.
İkinci temel taşımız tarih. Bakın bu küçücük detay aslında o kadar çok şey anlatıyor ki. Plansız derse girmek ne kadar kötüyse eski, tozlu bir planı raftan indirip kullanmak da o kadar kötü. Plana o günün tarihini atmak, ben bugünkü derse bu sınıfa özel hazırlandım demenin en net yolu.
Temelleri sağlam attık. Şimdi planın kalbine, yani öğrenmenin tam da özüne iniyoruz. Bu bölümde nereye gidiyoruz ve oraya vardığımızı nasıl anlayacağız sorularının cevabını arayacağız.
Ve geldik en hayati adımlardan birine. Üçüncü unsurumuz öğrenme hedefi. Yani kendimize sorduğumuz o kilit soru. Bu 40 dakikanın sonunda öğrencilerim neyi biliyor, neyi yapabiliyor olacak? İşte bu soru dersinizin pusulasıdır. Bütün rotayı bu hedef belirler. Peki ama iyi bir hedef nasıl yazılır? İşte burada karşımıza SMART kriterleri çıkıyor. Yani hedefiniz spesifik, ölçülebilir, ulaşılabilir, sonuç odaklı ve bir zaman sınırı olmalı. Ve küçük bir ipucu, bu hedefi sadece planınıza yazmayın. Tahtanın bir köşesine asın ki hem öğrencileriniz hem de sizi izleyenler dersin amacını her an görsün.
Dördüncü kritik noktamız standartlar. Hazırladığınız ders öyle havada durmamalı, Milli Eğitim müfredatının belirlediği kazanımlardan en az bir tanesiyle mutlaka konuşmalı, bir bağ olmalı.
Bu hem eğitimin bir bütün olmasını sağlar hem de öğrencileri standart sınavlara en doğru şekilde hazırlar.
E tabi bir hedef belirlediysek o hedefe ulaşıp ulaşmadığımızı da bir şekilde görmemiz lazım, değil mi? İşte altıncı unsurumuz değerlendirme tam da bunun için var. Yani öğrencilerim gerçekten öğrendi mi sorusunun cevabını aradığımız yer. Bu bazen ders sonunda sorulan tek bir soru olur, bazen küçük bir çıkış kartı, bazen de büyük bir sınav. Amaç hep aynı, öğrenmeyi görünür kılmak.
Planın teorik kısmı tamam. Peki bu kağıt üzerindeki harika plan sınıfın içinde nasıl canlanacak, nasıl ete kemiğe bürünecek? Şimdi üçüncü bölüme, yani öğrenci deneyimini adım adım nasıl inşa ettiğimize bakıyoruz. Şimdi az önce bilinçli olarak atladığımız beşinci unsurumuza geri dönüyoruz. Dersin akışı. Bu, dersinizin film şeridi, senaryosu gibi. Hangi aktivite ne zaman başlayacak? Konular arası geçişler nasıl olacak? Dersin temposu nasıl ayarlanacak? Hepsinin cevabı burada.
Etkili bir ders akışının aslında çok basit bir formülü var. Başlangıç, orta ve son. Derse merak uyandıran bir başlangıçla girin, ana konuyu bir etkinlik veya anlatımla işleyin ve en önemlisi dersi mutlaka bir değerlendirmeyle, öğrenilenleri toparlayarak kapatın. Bu basit yapı dersinize inanılmaz bir düzen ve netlik kazandırır.
Sırada Öğretmenler Odası'nın o meşhur bitmek bilmeyen tartışma konusu var. Yedinci unsurumuz ev ödevi. Gerekli mi, değil mi? Her kafadan bir ses çıkıyor. Bakalım bizim incelediğimiz kaynaklar bu konuda ne kadar net?
Evet, bu konuda farklı yaklaşımlar olsa da temel aldığımız kaynaklar tavrını net bir şekilde ortaya koyuyor. Diyorlar ki, doğru kurgulanmış, amaçlı bir ev ödevi öğrenilenleri pekiştirmek ve öğrencinin sorumluluk alması için kesinlikle gereklidir.
Tamam. Buraya kadar geldiysek artık iyi bir ders planının iskeletini kurmayı biliyoruz demektir. Ama biz iyi ile yetinmek istemiyoruz, değil mi? Harika bir plan nasıl olur? İşte son bölümde dersimize o usta dokunuşları nasıl yapacağımızı, planımızı nasıl bir üst seviyeye çıkaracağımızı göreceğiz.
Bir dersi unutulmaz yapan şey sadece bilginin kendisi değil, o bilginin başka alanlarla, gerçek hayatla, gelecekle kurduğu bağlardır. İşte şimdi o sihirli bağları nasıl kuracağımıza bakıyoruz. İşte dersinizi zenginleştirecek 3 muhteşem strateji. Birincisi, disiplinler arası yaklaşım. Einstein'ı anlatırken işin içine biraz tarih katmak gibi. İkincisi, yazma becerisi. Unutmayın, yazmak sadece Türkçe dersine özgü değil. Matematikte bir problemin çözüm adımlarını yazdırmak bile öğrenmeyi bambaşka bir seviyeye taşır. Ve üçüncüsü, kariyer becerileri. Anlattığınız konunun gerçek hayatta ne işe yaradığını göstererek onlara ilham verin.
Ve geldik belki de bir öğretmeni usta yapan en önemli özelliğe. Dokuzuncu unsurumuz farklılaştırma. Yani sınıftaki her bir öğrencinin kendine özgü öğrenme hızına, tarzına, ihtiyacına göre dersinizi esnetebilme sanatı. Kolay mı? Hayır, kesinlikle değil. Zaman ve çaba ister. Ama her bir öğrenciye dokunduğunuzdan emin olmanın tek yolu da budur.
Özetle bu 12 bileşenin her biri bir yapbozun parçası gibi.
Tek başlarına bir anlamları olabilir ama bir araya geldiklerinde ortaya öğrenci başarısını hedefleyen bütüncül, güçlü bir resim çıkıyor. Her parça diğerini tamamlıyor ve daha anlamlı kılıyor.
Evet, bugün bir ders planının 12 temel bileşenini masaya yatırdık. Ama tabii ki her öğretmenin tecrübesi, öncelikleri farklıdır. Şimdi söz sizde. Size göre bu 12 unsurdan hangisi bu olmazsa olmaz dediğiniz en kritik parça? Değerli fikirlerinizi ve tecrübelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşın ki hep birlikte öğrenmeye devam edelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.